Unutkanlık ve depresyon şikayetiyle doktora giden bir kadının beyninden sekiz santimetre uzunluğunda canlı bir solucan çıkarıldı. Bilim insanları geçen yıl yaşanan olayın tıp literatüründe bir ilk olduğunu aktardı. Birazdan bunu konuşacağız ama önce haberi izleyelim.
Unutkanlık ve depresyon şikayetiyle doktora gitti. Beyninden sekiz santimlik solucan çıktı. Olay Avustralya'nın başkenti Canberra'da yaşandı. New South Wales'li altmış dört yaşındaki kadın Ocak iki bin yirmi birde karın ağrısı, ishal, kuru öksürük, ateş ve terleme şikayetleriyle hastaneye gitti. iki bin yirmi ikide semptomlarına unutkanlık ve depresyon da eklendi. M R'ı çekilen hasta acilen ameliyata alındı. Doktorlar operasyon sırasında hastanın beyninden sekiz santimetre uzunluğunda canlı bir yuvarlak solucan çıkardı. Hayvanın normalde pitonlarda bulunan Opilascaris robertsi türü bir solucan olduğu tespit edildi. Hasta pitonların yaşadığı bir göle yakın oturuyordu. Hiçbir yılanla temas etmese de o bölgede yabani otlar topluyor ve bunları yemek yapmak için kullanıyordu. Bilim insanları yılanın paraziti dışkı yoluyla çimenlere bırakmış olabileceğini belirtiyor. Ancak vakanın dünyada bir ilk olduğuna dikkat çekiyor. Ameliyatın ardından iyileşmeye başlayan kadının sağlık durumu kontrol altında.